Bir ülkenin hava sahasını korumak, bir füze al, yerleştir, bitti olayı kadar basit değil. Asıl mesele bir şemsiye kurmak. Sensör, komuta, kontrol ve önleyici unsurların aynı dili konuştuğu, saniyelerle yarışan entegre bir sistem. Hava savunmanın ilk aşaması tespit. Bunun omurgasını radarlar oluşturur. Farklı dalga boyları ve farklı menzil irtifa kabiliyetleriyle çalışırlar. Alçaktan süzülen bir hedefle yüksek irtifadaki bir tehdidin görünme şartları aynı değildir. Bu yüzden hava savunmada katman mantığı vardır. Kısa menzilde nokta savunma, orta menzilde alan savunma, uzun menzilde erken önleme. Tespit tek başına yetmez. Hedefin takip edilmesi, hız, irtifa ve rota verisinin kararlı biçimde tutulması gerekir. İkinci aşama tanıma ve karar. Dost düşman ayrımı, sivil trafikle karışmayı önleyen kimliklendirme süreçleri, tehdit önceliklendirmesi. Bunlar komuta kontrol denen sinir sistemi üzerinden yürür. Çünkü aynı anda birden fazla hedef belirdiğinde hangi hedefe hangi önleyicinin atanacağı bir matematik problemine dönüşür. Ayrıca her atışın bir maliyeti vardır. Pahalı bir önleyiciyi ucuz bir hedefe harcamak uzun vadede savunmayı zayıflatabilir. Üçüncü aşama angajman yani önleme. Önleyici sistemler sadece füzeler değildir. Topçu sistemleri, yakın savunma çözümleri ve bazı senaryolarda elektronik karşı tedbirler devreye girer. Modern tehditlerin önemli bir kısmı doygunluk mantığıyla gelir. Aynı anda çok sayıda hedef göndererek savunmanın radarını, karar merkezini ve mühimmatı yormaya çalışır. Bu yüzden hava savunmanın başarısı tek bir platformun performansından çok ağın bütününün dayanıklılığına bağlıdır. Özetle hava savunma şemsiyesi tespit, takip, tanıma, önleme ve sonuç değerlendirme zincirinin kopmadan işlemesidir. Hızlı, katmanlı ve entegre çalıştığında caydırıcılık üretir. Kopuk kaldığında en iyi sistemler bile tek tek hedefe dönüşebilir. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.